Merhabalar, Coldwell Banker Premier'den ben Pelin.
Ben Gül.
Şimdi özellikle en çok bizim muzdarip olduğumuz, sizlerin de hep merak ettiği bir konuyla ilgili ufak bir bilgilendirme videosu çekmek istedik. Konumuz neden bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmalıyız? Zaman zaman aramalar yapıyoruz, sizleri arıyoruz. Fakat bize her zaman bu soruyu soruyorsunuz. Biz de bunun cevabını video çekerek hepinize ulaştırmak istedik. Buyurun Gül Hanım, neden bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmalılar?
Evet. Mülkünüzün gerçek değerini tam ve doğru satmak için bir pazar analizi yapmanız gerekir. Bunu da en iyi deneyimli bir gayrimenkul danışmanı yapar. Bu konuda destek olur size. En doğru fiyattan mülkünüz pazara çıkmış olur. Mülkünüzün satışı için gerekli zamanı ayırır. Zaman gerçekten çok önemli. Yalnızca bir ilan girmek, bir satış yapmaya yetmez. Bir pazarlama planı çerçevesinde ilerlemek gerekir. Bu konuda da bir gayrimenkul danışmanı size destek olacaktır. Mülkünüze talip olacak potansiyel müşterileri doğru değerlendirip evinizin kapısını kime açtığınız konusunda güvenli bir alan yaratır size. Gayrimenkulünüzün pazarlaması konusunda diğer gayrimenkul danışmanlarıyla ortak çalışarak daha büyük kitlelere ulaşmasını sağlar, paylaşım yaparak. Bürokratik işlemlerde size sabırla rehberlik eder. Potansiyel alıcıları takip eder ve bu alıcılardan gelen teklifleri en doğru şekilde değerlendirmeniz için yardımcı olur size.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz efendim.